Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who.
Merhabalar arkadaşlar, ben Erol Alagül. Bugün sizlere A101'de satışa çıkacak olan bu modeli tanıtacağım arkadaşlar. Bu model hangi model? Volta VB1 modeli arkadaşlar. Volta'nın VB1 modeli. Bu model arkadaşlar A101'e çok daha önce, yani geçen sene yine gelmişti ve satışa sunulmuştu. Daha uygun fiyatlara gelmişti. Hatta ilk geldiği zamanlar 3000-3500 bandındaydı. Daha sonra yine 6000-7000 bandında gelmişti. Şu anda A101'e 9000 TL fiyatla geliyor arkadaşlar. Peşin fiyatıyla 9000 TL bu bisiklet A101'e geliyor. Bununla ilgili bana soru soranlar vardı. Bu bisiklet alınır mı? Nasıl bir modeldir? Bununla ilgili sizlere dilimin döndüğünce anlatmaya çalışacağım özelliklerini arkadaşlar. Sizler de karar vererek alabilirsiniz isterseniz. Öncelikle özelliklerine geçmeden önce bisikleti sizlere göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi bisiklet arkadaşlar ince tekerlekli bir model. 20 jant, 20 inç jantları var. Tel jantları var arkadaşlar. Çelik jant değil. YouTube kanalımda biliyorsunuz ki bu bisiklet gibi birçok elektrikli katlanır bisikletler tanıtıyorum. Kalın tekerlekli modeller var. Fat bike dediğimiz ve ince tekerlekli olan bu modellerde, bu tarz modellerde var. Bu model ince tekerlekli bir model. 20 inç jantı var. Volta VB1 modeli. Siyah olan bu renk arkadaşlar A101'e gelecek. Bununla ilgili şimdi sizlere özelliklerine geçmek istiyorum arkadaşlar. Bu bisiklet arkadaşlar 250 watt motor gücünde. Motor gücü 250 watt. Neden 250 watt? Çünkü Türkiye'de standartlar 250 watt'a kadar destek veriyor, izin veriyor arkadaşlar. 250 watt motor olduğu zaman herhangi bir ehliyet, ruhsat, tescil gibi işlem gerekmiyor ve 25 kilometre hız sınırı var. Bu bisiklette 25 kilometreye kadar size destek veriyor. Herhangi bir ruhsat, plaka, tescil gibi işlem gerekmiyor. Sadece alıp binebiliyorsunuz bisiklet gibi. Motor bize kullanım kolaylığı sağlıyor. Yokuş çıkarken destek veriyor ve yorulmadan uzun süre sürebilmenizi sağlıyor arkadaşlar. Bu şekilde bilgi verebilirim. Ayrıca batarya gücü önemli. Elektrikli bisikletlerin zaten en önemli iki parçası batarya ve motordur arkadaşlar. Bataryamız 8 amper gücünde.
Burada özellikleri yazıyor. 8.8 amper arkadaşlar. Peki bu batarya gücü bize ne kadar destek verebilir? Ortalama 25-30 kilometre standartlarda destek verebilir arkadaşlar. 25 kilometre götürebilir, 30 kilometre götürebilir. Peki çalışma sistemi nasıl bu bisikletin? Çalışma sistemi arkadaşlar, burada pedal sensörü var. Görmüş olduğunuz bu parça pedal sensörü. Bu pedal sensörü nasıl çalışıyor? Biz pedalı çevirdikçe burada sinyal motora sinyal veriyor. Buradaki pedal sensörü motora sinyal veriyor. Motor bize destek veriyor. Yani biz devamlı yokuş aşağı gider gibi bu bisikleti kullanabiliyoruz. Bu bisikletin de çalışma prensibi aynen anlatmış olduğum gibi bu şekilde. Fren sistemlerine gelelim. Fren sistemi mekanik disk fren arkadaşlar. Önde ve arkada mekanik disk fren var. Görmüş olduğunuz gibi tel yardımıyla yapılan bu sistem bize kullanışlı oluyor. Ayarlarını yaptıktan sonra uzun süre kullanılabilir. Zaten bu bisikletle yaklaşık bir yıldır kullanılıyor ve hala mekanik disk frenle kullanılıyor gördüğünüz gibi. Bununla ilgili olumlu ve olumsuz yanlarını söylemek istiyorum. Olumlu yana 250 watt motoru size yeterince destek verecektir. Kullanım kolaylığı sağlayacaktır. 25-30 kilometre hız yaparak ve ortalamada 25-30 kilometre yine menzil yaparak size destek sağlayacaktır ve kullanım kolaylığı sağlayacaktır. Bu olumlu tarafı. Olumsuz taraf olarak bu bisiklet biraz küçük. Yani 1.70 boyun üstündeki erkekler için biraz daha böyle küçük kalabilir. Onun için bayanlara ve kısa boylu erkek arkadaşlarımıza uygun olduğunu ben düşünüyorum. Onun dışında pedallar görmüş olduğunuz gibi yere çok yakın. Tümseklerde veya şeyde herhangi bir taş falan geldiği zaman buraya direkt çarpabilir yere. O yüzden pek kullanışlı yapmamışlar. Yine başka bir olumsuz yanı olarak burada katlama yeri var. Bu bisiklet katlanıyor arkadaşlar. Katlanarak küçücük bir hal alıyor. Burayı açarak burası ikiye ayrılıyor ve küçük bir hal alıyor. Bir yerden bir yere taşırken toplu taşıma araçlarına koyabilirsiniz. Eve götürebilirsiniz. Asansörde taşıyabilirsiniz. Bu tarz kolaylıkları var. Ancak bu aparat yerine görmüş olduğunuz gibi buradaki ayna kola çembere çok yakın yapmışlar. Dip dibe yapmışlar. Burası pek hoşuma gitmedi. Yine arkadaşlar Volta'nın özellikle VB1 modeli eskiden bildiğimiz için bir yıl önceden beri kullanan arkadaşlar, eğer biraz ağırsanız buranın katlama yerleri zorlanabiliyor ve kırılabiliyor burası arkadaşlar. Buna çok dikkat etmeniz lazım. Özellikle dediğim gibi çok ağır kişiler ve uzun boylulara önermiyorum bu bisikleti.
Genel anlamda bisikletin fiyat olarak değerlendirirsek, fiyat performans olarak değerlendirirsek 8999 yani 9000 TL'lik bir ücret şu anki piyasada zaten en düşük limit diyelim. 9000 TL'ye alınabilir mi? Alınabilir. Tamamen size kalmış. Lastiklerimiz dediğim gibi 20 jant. Amortisörümüz var. Çok iyi bir amortisör mü? Değil. Ama idare eder. Genelde ince tekerlekli bu modellerde amortisör olmuyor. Ancak bu modelinki amortisör var. Yine batarya gücü iyi yapmışlar. 8.8 amper. Yani 9 amper diyebiliriz batarya gücüne. Görmüş olduğunuz gibi metal bir çamurluğumuz var. Yağmurlarda bize koruyacak şekilde. Arka tarafımızda reflektör. Yine port bagaj ve klasik bir koltuk. Standart klasik bir koltuk. Yani fiyat performans olarak değerlendirecek olursak arkadaşlar bu dönemde 9000 TL'ye alınabileceğini ben düşünüyorum. Ancak eğer paranız varsa üzerine koyarak 13.000 bandında çok daha güzel modeller var. Bu tabi maddiyatla da biraz alakalı. Ama elektrikli bisiklete binmek istiyorsanız işe gidip gelirken, sahilde dolaşırken bu tarz bir bisiklet gayet işinizi görecektir. Yine gidonumuza bakalım biraz. Gidonumuzda klasik elciklerimiz var. El gazı bu modellere takılmıyor arkadaşlar. Üzerinde bu tarz bir el gazı zaten var. Bu da size 6 kilometreye kadar destek veriyor. Bunun amacı kalkış. İlk kalkışta size destek vermesi arkadaşlar. Buna bastığınız zaman 6 kilometre hıza kadar size destek veriyor. Hem kalkışta destek vermiş oluyor hem karşıdan karşıya geçerken güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle bir zil koyulmuş eski sistem. Gördüğünüz gibi. Elektronik korna değil. Küçük bir ekranımız var. Bu ekrandan hız ayarlarımızı yapabiliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 kademe hız ayarımız var. 5. kademe en hızlı ayardır. Şimdi bunun haricinde zaten dediğim gibi kalite olarak belli bir kalitenin altında bu model. Ama işimizi görür mü? İşimizi görür arkadaşlar. Almayı düşünüyorsanız bu fiyattan alınabileceğini ben size söylüyorum. Şimdi bisikletimizin üstüne binelim. Birkaç tur atalım. Biraz da gidişine bakalım nasıl gidiyor. Hemen motor devreye girdi arkadaşlar. Bir pedal çevirince motor devreye giriyor ve size destek veriyor. Giderken de gayet kullanışlı oluyor bu destek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dönerken pedal yere çarptı. Gördüğünüz gibi döndüğümde az önceki bahsetmiş olduğum olumsuz durum gerçekleşti. Pedalımız yere çarptı.
Az önce bundan bahsetmiştim. Yere çok yakın olduğu için dönüşlerde bu pedalın olduğu tarafı yere değdirmemeniz gerekiyor. Şu an sürüyorum. 21, 23, 25, 26, 27, 27 kilometre hıza kadar bize destek veriyor arkadaşlar. Görüyorsunuz 27 kilometre hız. Yani standartlar 25 zaten. Pedal çevirirken de size bu desteği veriyor. Yoruluyor muyuz? Hayır. Yorulmadan kullanabiliyoruz bu bisikleti. Görüyorsunuz. Sürüşü gayet basit arkadaşlar. Zaten elektrikli bisikletlerin hemen hemen hepsi çalışma prensibi olarak aynı şekilde çalışıyor. Size bundan bahsedeyim öncelikle. Aldıktan sonra acaba kullanabilir miyim? İyi midir, kötü müdür diye düşünmeyin. Bu bisikletlerin hemen hemen hepsi çalışma sistemi olarak birbirleriyle aynı. Birkaç tur atmak istiyorum. Şu an hafif bir yokuş var mesela. Normal bisikletle giderken buradan çıkarken birazcık zorlanabilirsiniz. Ancak bu bisikletle kesinlikle zorlanmıyorsunuz gördüğünüz gibi. Elektrikli bisikletler gerçekten kullanışlı arkadaşlar. Yaz ayı geliyor. Biliyorsunuz artık yağmurlar da yavaş yavaş azalacaktır. Yağmur ve kar. O yüzden elektrikli bisikletler, bu tarz bir şeyler mutlaka edinin. Kullanım sağlamaya başlayın. Gerçekten eğlenceli. Yorulmadan uzun kilometreler yapabilirsiniz. Otobüse vereceğiniz paraya bununla, bu tarz bir bisikletle 40-50 kilometre yapabilirsiniz. Hem spor yaparsınız hem de ihtiyaçlarınızı fazlasıyla karşılarsınız. Tabii ki de maddi durumunuz varsa bundan çok daha iyi modeller var. Onları öneriyorum. Hatta kit montajlı elektrikli bisikletlerimiz var. Bunlardan da önerebilirim. Eğer kilometreniz yetmiyorsa, bu bisikletler genelde 25 kilometre mesafe menzil sunuyor. Daha fazla kilometre yapacaksanız da yine yedek bataryalarımız var. Her türlü elektrikli bisiklete yedek bataryalarımız oluyor. Yedek batarya da yapabiliriz. Kilometrenizi uzatabiliriz arkadaşlar. Bu bisikletle ilgili veya başka diğer bisikletlerle ilgili bana söylemek istediğiniz, sormak istediğiniz şeyler varsa her türlü cevaplarım arkadaşlar. Açıklamalar kısmından mutlaka bana sorabilirsiniz. Sizlere yardımcı olurum. Bu arada el gazı ile ilgili çok soru soranlar oluyor. Bu modele el gazı takılıyor mu? El gazı takılmıyor arkadaşlar. El gazı taktığınız zaman dediğim gibi 6 kilometre hıza kadar sadece destek veriyor. Motor gibi kullanamıyorsunuz. Ama Arduino diye bir sistem var. O sistemi taktığınızda da yine El gazı gibi kullanabiliyorsunuz ama birazcık karışık bir sistem. Bunu yapan kişileri bulmanız lazım. Direkt kendiniz takamazsınız. RKS modellerinde daha basit oluyor bu el gazı sistemi. Şu an Kadro Bisiklet'te dükkanımızın önüne geldik. Tümseklerden geçerken gördüğünüz gibi pedallar yere çarpabiliyor ama onun dışında genel olarak kullanışlı bir model. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için lütfen YouTube kanalıma abone olarak videolarımı beğenin. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi sorularınızı bekliyorum. Hoşça kalın.
Durumu kötü diyor. Evet, şu anda kötüye gidiyormuş. Doktorlar hazırlıklı olun diyor. Vallahi bilmiyorum.